Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Barma arkadaşlar. Barma hakkında bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman hissemizde gördüğümüz şey nedir? Mayıs'ın altısında düşmeye başlamış. Mayıs'ın yedisinde sat sinyali vermiş arkadaşlar. O sinyalle birlikte hissemiz yedi gün daha aşağıya doğru düşmüş. Cuma günü son seans gününde yeşil yakmasının çok bir hükmü yok arkadaşlar. Çünkü hissemiz on sekiz virgül sıfır dördün üstünde gün kapatmayı başaramamış. Bundan dolayı da bir al, al sinyali oluşturamamış. Düşüş devam ediyor. Nereye kadar devam edebilir? on yedi virgül sıfır üç ya da on altı virgül kırk beş seviyesine kadar hissemizin düşüşü devam edebilir. Bu yeterli olmazsa on altı virgül sıfır üçü de Barem Ambalaj hissemizin görme ihtimali var arkadaşlar. Geldik Özerden Ambalaj hissemizin grafiğine. Hissemizin grafiği son iki haftadan beri yatayda kalmayı tercih etmiş. Her an bir fırlama hareketi yapabilir mi? Yukarıya doğru elbette yapabilir. Hissemiz arkadaşlar ya yedi virgül elli bir seviyesine tekrar dokunacaktır. Orada bize bir alım fırsatı sunabilir. Çünkü önemli bir destek seviyesi burası. Veyahut bu, e, belirttiğimiz seviyeye gelmeden yukarıya doğru bir yükseliş hamlesini de her an yapabilir mi? Yapabilir. Hissemizin tamamen yukarıya doğru yöneldiğini nasıl anlayacağız? Hissemizin son tepe seviyesi sekiz virgül doksan birmiş. sekiz virgül doksan bir seviyesinin üstünde kalın mum ile gün kapanışı yapmadığı sürece hissemiz bulunduğu e, küçük e, seviyeler arasında ne yapacak? Yukarı aşağı, yukarı aşağıya hareketini de sürdürebilir arkadaşlar. Bu verdiğimiz seviyeler önemli dedik ve hayal yapıya geldik. Hayal Yapı hissemizde durum nedir? Hissemizin arkadaşlar uzunca bir dönem çöküşü yaşanmıştı. sekiz buçuklardan iki buçuklara kadar hissemiz düşmüştü. Daha sonra hani çok iyi bilanço açıklamamış olsa bile hissemiz bir şekilde yükselişe geçti. Uzunca bir süreden beri de yükselişini sürdürmekte. yüz yetmiş yedi gün içerisinde yüzde yüz kırk üç oranında yükselmiş. Hani çok büyük bir oran mı değil ama yine de iyi yol kat etmiş, yatırımcısını biraz daha e, yatırımcısına nefes aldırmış arkadaşlar. Bu saatten sonra ne yapabilir? Yani bu kadar yükselmiş bir hissenin içerisine girmek elbette mantıklı değildir. Şu an beş seksen sekizde elbette hissemiz sekiz virgül altmışa kadar yolculuğunu sürdürebilir. Ama yeni girecekler için mantıklı bulmadığımı da belirteyim. Bu hissede arkadaşlar ne yapabiliriz? Hemen şöyle bakalım. Hayal Yapı nerede çıkacak karşımıza? Bir iki ismi var hissemizin. İsmi neymiş? Şuradan bir bakalım.
Şuraya kodumuzu tekrar girelim ve ne hayal yapıyormuş? Yine Q U A ile başlıyormuş. Hemen hissemizin adını şuraya bir girdik. Hemen verilerini çağırıp özellikle F K değerine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. F K değeri çok yükseldiyse ne olacak? Risk de yükselmiş olacak. Şimdi e, R S I seviyemiz yetmişin üstüne çıkmış. Artık satma zamanı gelmiş ve geçiyor arkadaşlar. Her an hissemizde satışlar, kar satışları yaşanabilir. Öz sermaye karlılığı çok ekside olduğu için F K değeri görünmemiş. F K değerini görmek isterdik. Eski F K'lara baktığımız zaman da hani son e, altı, beş altı dönemden beri F K'sı gözükmüyor. Velhasıl kelam o zaman sadece grafiğe göre konuşacağız. Grafiğimizde her şey olumlu yönde devam etmekte. Sat sinyali bugünün seviyesiyle beş virgül altmış dördün altında bir gün kapanışı yaptığı takdirde başlar. Onun dışında yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz grafiğe baktığımızda. Dedik ve nereye geldik? Menderes Tekstil'e geldik. Menderes Tekstil hissemizde bir yükseliş başlangıcı olmuş. Mayıs'ın ikisinde olmuş. O Mayıs'ın ikisinden beri hissemiz yukarıya doğru gidiyormuş arkadaşlar. İki gün kırmızı yakmış ama üçüncü gün aşağıya ayağını uzatmış olsa bile on yirmi dokuz lira, on yirmi sekiz lira kadar tekrar yeşil yakıp yukarıya çıkmasını ve önemli seviye olan on virgül altmış beşin üstünde gün kapatabilmesini başarmış. Bundan dolayı yukarıya doğru gidişatını sürdüreceği emaresini bizlere gösteriyor grafiğinde. Dedik ve hemen nereye geldik? Uşak'a geldik. Uşak Seramik hissemizde ne var? Benzeri bir pozisyon var. E, hissemizin bulunduğu konum itibariyle hissemiz altı virgül yirmi beşin altında bir gün kapanışı yapmadığı için halen yönü yukarı diyebiliriz. Ama çok yükselmiş olmasından dolayı da arkadaşlar bir anda hissemiz ne yapabilir? Çakılabilir. altmış üç gün içerisinde yüzde iki yüz elli bir oranında bir yükselişten bahsediyoruz. İşte bundan dolayı da biraz önce baktığımız e, hayal yapıdaki e, nedir arkadaşlar? Veriye burada da bakabiliriz. Yani hissemizin grafiği çok yükseldiği zaman F K değeri de genelde yükseliyordu. Haddinden fazla yükseldiği zaman da büyük risk arz ediyordu. Bu hissemizde de arkadaşlar öz sermaye karlılığı eksiği olduğu halde yukarıya doğru gitmeyi başarmış. Bu tarz hisseler arkadaşlar e, genelde spekülatif hisseler olabiliyorlar. Bir anda yukarıya fırlayabiliyorlar. E, benzeri bir durum yaşanmış. O yüzden bunda da şimdilik ne yapacağız? Sadece grafiğe göre konuşacağız. Son cuma günü kırmızı yaktığı için bugün kırmızıya devam edebilir. Eğer hissemiz altı virgül sıfır altının altında gün kapanışı yapacak olursa kalın mum ile o zaman düşüş başladı diyebileceğiz.
Ve Bien'e geldik. Bien yapıdaki grafiğimiz bize ne söylüyor? Arkadaşlar hissemiz uzunca bir dönemden beri yükselişteymiş. Elbette ki hissemizin zirve noktasına baktığımız zaman yetmiş beşleri görüyoruz. Şu an halen kırk üçteyiz. Zirveye çok uzağız ama ona rağmen hissemiz kısa zamanda yetmiş iki günde yüzde elli yedi yükselmiş. Aslında çok büyük bir rakam değilmiş arkadaşlar. Her ne kadar grafik bu şekilde çok büyük gözükse de gözümüze o kadar da fazla yükselmemiş ama illaki hisselerimiz yüzde otuz beş yükseldikten sonra bir düzeltme içerisine girmeyi uygun görüyorlar. Bu hissemizde o düzeltme henüz başlamamış. Ne zaman başlayabilir? Arkadaşlar hissemiz kırk dört virgül yetmiş dört seviyesine de dokunduktan sonra bir düzeltme bizi bekliyor olabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Evet, bizi ilk defa izleyenler kanalımızın videolar sekmesine girdiği zaman trend takibi videolarımızı, al sinyali verenler, sat sinyali verenler, çok düşmüş olanlar, lot sayısı düşük olanlar şeklinde farklı video serilerimizi burada görebilirler. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Hali hazırda abone olmuş kişiler de katıl linkine tıklayıp oradaki seviyelerimize bir göz atabilirler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Bir de hatırlatma yapalım. Telegram'da da bizi bulabilirsiniz. Orada da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Eğer Telegram hesabınız varsa oraya gelmenizi de bekleriz. Yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.